Evet arkadaşlar, bugün ne yaptık? Her şey içinden olan mayası sebzeli güzel bir poğaça yaptık. Ne vardı malzememizde? 2 yumurtamız vardı. 2 yumurtanın akını aldık içine. 2 sarısını aldık dışına. Üzerine sürmek için 1,5 su bardağı süt, 1,5 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı lor, 1 yemek kaşığı sirke, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı tuz. Güzelce bunları çırpıyoruz. Unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Üzerine bir paket kabartma tozu artı bir tatlı kaşığı kabartma tozu, 3-4 damla limon suyu damlatıyoruz üzerine. Güzelce yoğuruyoruz. Öbür taraftan ne yapıyoruz? Öbür tarafta da bir kapyamız vardı. Temiz yıkayıp küçük küçük doğruyoruz. Onu da ekliyoruz. 10-15 adet de dal maydanoz, 10-15 adet de dereotumuz vardı. Onları da aynı şekilde yıkayıp temiz küçük doğruyoruz. Onu da ekliyoruz. Güzelce yoğuruyoruz. Tabii ki biraz daha sulanıyor. Biraz daha un ekleyin. Yavaş yavaş yoğurun. Yumuşak bir hamur elde edin. Kenara alın. İstediğiniz şekli de verebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üzerine de çörek otu susamla karışık üzerine serpiştirdim. Tabii ki yumurta sarımızı da kenara almıştık. Gördüğünüz gibi harika bir poğaça oldu arkadaşlar. Her şeyi içinde. Bana da destek olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bakıp geçmeyin arkadaşlar. Teşekkür ederim.